Fatmagül dışarıda, Kerim'in yanında. Ne oldu, geldi mi?
Ha yok, bekliyoruz.
Nasıl durumlar orada?
E, ilgi büyük. Basın burada tabii.
Bir aksilik çıkmamıştır inşallah. Ah şu bir içeri girse bir derin nefes alsak.
Fahrettin Baba bir atölye bulmuş, öyle güzel ki.
Ee, canım tamam, sonra konuşuruz.
Meryem?
Tamam kapatıyorum, hadi bye.
Getirmişler mi?
Daha değil. Bekliyorlarmış. Sen ne diyordun? Fahrettin Bey dükkan mı tutmuş ne?
Hmm. Bir atölye bulmuş da fotoğraflarını gönderdi şimdi Kerim'e. Kerim uygun olunca gidecek.
Aa ne güzel. Ah, hadi hayırlısı.
Geldiler. Sakin ol Hilmiye. Ay Allah'ım.
Erdoğan Bey yurt dışına niçin kaçtınız? Erdoğan Bey yurt dışına. Erdoğan Bey nasıl açıklayacaksınız?
Arkadaşlar müsaade eder misiniz? Arkadaşlar, arkadaşlar lütfen.
Savcılığa getirilen Erdoğan Yaşar'ın çok bitkin olduğunu görüyoruz. Erdoğan Bey nasıl?
Erdoğan oğlum.
Anne.
Buradayım oğlum.
Anne ben hiçbir şey yapmadım. Suçsuzum ben.
İyi misin annem?
Arkadaşlar müsaade lütfen.
Arkadaşlar lütfen. Erdoğan!
Arkadaşlar lütfen tamam yeter artık. Arkadaşlar lütfen tamam.
Erdoğan Bey.
Tamam yeter artık.
Hilmiye! Hilmiye!
Bayıldı kadın.
Çek çek çek, annesi bayıldı. Hilmiye yardım edin. Yardım edin. Hilmiye canım. Hilmiye. Su verin, bir şey yapın.